Baba benim tuvalete gitmem gerek.
Yaptığına inanamıyorum gerçekten.
Yok artık ya. Bu kadar da olmaz.
Tamam. Tamam, sigorta işini halledince beni arayın. Hayır. Hayır, beni muhatap etmeyin onlarla. Şimdi bin dereden su getireceklerdir ödememek için. Tamam. Tamam, sıkıştırın. Sabahın köründe senin aptallığının faturasıyla uğraşıyorum.
Baba, seni güzellik uykundan kaldırıp buraya getireceklerini bilseydim, adamlarından birini tamirciye nöbetçi bırakırdım.
Emir, sabrımı zorlama benim. Burada tek başına aptallığının cezasını çekmiyorsan tek nedeni o arabanın bedeli. Bunu da bil.
Yok baba, merak etme, biliyorum zaten arabanın benden daha değerli olduğunu.
Emir, kelime oyunları yapma. Karşında alemci arkadaşın yok senin.
Bütün suç bende değil mi? Arabayı çalanda hiç mi suç yok?
Üç kuruşluk adama üç yüz bin liralık arabayı teslim edersen tek suçlusu sensin tabii.
Ben ne bileyim baba adamın hırsızlık yapacağını.
Baba.
Buyurun beyler, geçebilirsiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ünal Sarrafoğlu.
Buyurun oturun. Arkadaşlar arabanızın fotoğraflarını çekmişler. Hasar tespiti için uzman raporunu ayrıca göstereceğiz size.
Al. Al da gör marifetini. Ben bu zavallı çocuğa kızmıyorum komiserim. Kaşınanı her yerde kaşırlar. Sen bu yaşta kime ne emanet edeceğini bilmezsen, öyle ağzını açık açık gezersen gelir ağzına yaparlar.
Baba.
Ünal Bey, teyit edelim. Mehmet Yılmaz'a geçtiğimiz cuma günü arabanızı tamir etmesi için siz mi bıraktınız?
Evet.
Size çalmadığımı söylemiştim.
Sen sus bakalım.
Görüyorsun değil mi? Adam haklı. Çalmadı tabii. Sen açık davetiye vermişsin al keyfini çıkar diye. O da almış keyfini çıkarmış tabii.
Üzerinde bir de arabanızın resmi çıkınca arkadaşlar planlı hırsızlık diye şüphelenmişler.
Adam dergiden arabanın resmini kesmiş ya. Ya bizi ne hallere sokuyorsun farkında mısın? Milletin dergilerde gördüğü arabayı altına çekiyorum. Sen gidip fukaranın oyuncağı yapıyorsun.
Ünal Bey, şikayetçi misiniz?
Ben bundan şikayetçi olsam ne olacak? Ben asıl oğlumdan şikayetçiyim. Bir hediye paketi yapmadığı kalmış. Aç kediye ciğeri bıraktın, o da yedi. Kedi mi suçlu şimdi? Efendim? Niye? Sigorta zararı karşılamıyormuş. Bundan sonra ne halin varsa gör. Çek ahmaklığının cezasını.
Ünal Bey, işin adli kısmı için buradasınız. Şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyim. Şikayetçiyiz. Uyanık. Yanından bile geçemeyeceğin arabayı alıp alem yapacaktın değil mi? Sen o arabanın bir tek jantının kaç para olduğunu biliyor musun?
Çok kıymetliyse bırakmasaydınız.
Duyuyorsun değil mi? İtin kopuğun maskarası olduk. Yeteri kadar vakit kaybettim. Ne gerekiyorsa hızla yapın. Sen de al git hurdanı. Artık nasıl toplarsın, nasıl kaldırırsın o arabayı bilmiyorum. Kendi başının çaresine bak.
Beyefendi, zararı karşılamak bize düşer.
Efendim anne.
Heh, hele şükür. Bari sen açmışsın telefonu. Neredesiniz kızım siz? Duymuyor musunuz? Evi arıyorum, açan yok. Babanı arıyorum yok. Mehmet yok. Seni bulana kadar da canımı dar ettim ha.
Anne ben seni sonra arayayım mı?
O ne demek kız öyle? Alay mı ediyorsun? Ver bakayım babanın yanındaysa.
Ya anne biz... Arayacağım. Anne arayacağım.
Sülalesini satsa ancak kaportayı toplar onlar.
Baba.
Nasıl ödeyeceğiz bu kadar parayı baba? Keşke hapse düşseydim de bu kadar borcun altına girmeseydik.